Çıktı. Zisto arkadan bir oyuncu daha gelecek. Onu da gördüler. Muj killleri çıkarmaya devam ediyor. Muj harika bir iş başardı şu ana kadar. dört tane vurdu. Bu bela olacak. İlk bela erken geldi. Muj'un belası oldu. Mükemmel bir bela. Round krize girebilirdi. Bu krizden takımı çıkartan Muj oluyor. İki roundda sekiz kill, sekize sıfır başladı Muj.
Bela. Nasıl bu kadar güçlendiler?
Geçtiğimiz günün acısını çıkartıyor. Yani normalde B B L'e ilk transfer olduğunda ne kadar skora katkı yapabildiğini görmüştük. Dün o katkıyı belki çok net bir şekilde gösterememişti. Ama bugün özellikle sevdiği silahlardan bir tanesiyle ilk belayı daha ikinci roundda, serinin ikinci roundunda atıyor. Gayet iyi bir başlangıç. Bonusa geçilirken de takımını rahatlattı biraz.
Burası.
Kendisinde rifle olacak. Hemen Muj'u açalım abi. Biz bol bol Muj izleyelim. Killer ondan gelecek gibi.